Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yorucu yine bugün de sen devam et o zaman.
Tuz getir Yüksel. Ağaç kırdık değil mi?
Tuz getir.
Yüksel yumurta yiyeceğiz de tuz getir Mehmet.
Tuz getir. Vay yalan dünya.
Konuş Mehmet konuş. Yalan dünya işte.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz? Bir de ikisi.
Ben soyarım dur sen. Ben soyayım, ben soyayım.
Soyayım.
Ben soyayım Mehmet mi sen ye?
Ben soyayım. Yo yo. Olsun.
Mehmet şu hamur üstüne ben soyuyordum. Sen de yerdin.
Derman İlkay.
Yumurta mı yiyeceğim diyor Mehmet dayı.
Gözlerinizden öperek.
Ya.
Gelme ona İlkay.
Gelecek gelecek. Bayrama.
Bayram. Bayrama kaç gün var? Bir ay var.
Bir ay yiyorsa da yakın.
Kurbanınız vallahi.
Ne var hala?
Nerede?
Abi.
Demirciköy'de.
Uzanağını bulamadım ha.
Ya ben de bulamadım neredeyse.
Gelin ekmek
Ne istiyorsun şimdi? Ne istiyorsun
Bir
yiyelim gelin.
şimdi?
şey isteme otur diyor.
Salata getir mi domates?
Yersen getir.
Gelin ekmek yiyelim Derman İlkay.
Onlar evlendi yerler lan.
Şenlikli şenlikli yiyelim.
Yumurtalar da bir soyulmuyor istemiyorum.
Tavuğun bu ne?
Hı?
Tavuğun.
Tavuğumuz. Tavuğumuzun Mehmet'in de tazecik gibi aynı şöyle. Kabuğu öyle bütün bütün soyulmuyor.
Evet.
Bak hep kabuklu soyuluyor.
Bu yemeğin üstüne iyi bir de çay gider.
Ha, Yüksel.
Aa.
Evet.
Ne diyor Mehmet? Bir yemeğin üstüne iyi bir de çay gider diyor. Bir de çay koy gel.
Ne?
Mehmet, Mehmet.
Ne diyor?
Bu yemeğin üstüne iyi bir de çay gider diyor. Bir de çay koy bana küçük gözden ocağımıza.
Valla
Hı.
Canı çay istedi.
ne?
Yorulmazsanız öyle olur.
Arkadaşlar bu salatalıklar, domatesler, biberleri bilmem de.
Ben boştan gerek kendimi israf etmişsin vallahi Yüksel.
Bunlar işte bak bizim buranın şeyi. Kızılkaya'nın gösteriyor.
Ayak yok işte.
Köylü satıyorum bunu, bak ondan aldık.
Vallahi la ne yapacağım?
5 lira, 5 lira domatesin, 5 lira 10 kilosu.
Ne yapacaktım, ayaklarım havşıttı.
Sana dükkandan alamadık.
Bana ne?
Ne anlamadım ha, hinci daha ala. Otur otur ala.
Bana ne?
Çay mı koyayım?
He. Sıcak suyla koyuyor.
De kaynasın biz şeyden adı.
Ekmeği yeniden kaynasın diyor Mehmet.
De yorgunluğun da gider.
He.
Çay gider bunun için.
He.
İşte.
Soğanı yedin mi çay ister canım.
Doğru değil mi?
Doğru canım.
Dünyanın tadı böyle. Ha? Dünya böyle. Yalan dünya. Yalan dünya. Bizi oyalanıyor hala burada.
He. Bizi oyalıyor canım. Allah'ım.
Köye çıktım mı öyle diyorlar. Gelemem ne zaman evleneceğim? Anan baban öldü mü sen arada kalacağım mısın da?
Niye kalıyorsun? Bacın kardeşin doğru.
Onlar bakmazmış bana.
Bunları koy kabukları.
Ben evlenmedim.
Bunları görüyor musun? Bak bunlar şu koy domates işte bak.
Sen seviyorsun domates. Ben pek sevmem de. Yine de şey diyor işte.
Minder yok mu başta?
Var var aralıkta. Getir.
Yastığı koyayım mı?
Ama yok canım, yastığı olur mu? Kalyon kutusunu oturacağım hemen. Aman tuz kanağı buradaymış la.
Değil mi?
Tuz kanağı o. Hey.
İşte yapayım.
İşte ona koyduk geldiydik de varmış.
Şu taze gitmeseydi onu köpekleri şeyden. Çok aldım bir 15 tane kaldı.
Yine iyi la. İşte pamuk gibi yer ki yarın.
Ana. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yoruldum.
Bari pamuk gibi aynı.
Ağacı, ilk ağacı bitirdim.
Al Mehmet'im. Bismillahirrahmanirrahim.
Bundan sonra da ağır kahancık.
Var mı süpürelim?
Sağ sürecek.
Yanına gideyim mi ben?
Sen yanında kuryelik yapsan yeter.
Ee.
Sen bir şey edemeyeceksin.
Gidelim yok canım.
Bu da
Yanınıza şimdi ben bak.
sarımsak arkadaşlar, sarımsak. Pek acam oldu sarımsak. Akşam bir tane yedim.
Bundan sonra başka bir şey görmeyeceğim. Ben sen.
Gittik ben yine Mehmet.
Mehmet de kızıyor bak.
Ha.
Leyla halasına.
Bana kızıyor he.
Bana ne?
Bana bak bak.
Bana ne? Elma, derman İlkay geldi mi de diyeceğim sana.
Yani.
Ha. Diyeceğim. Ha. Kurban ederim.
Soğan doğru mu işte?
Ben öyle içine şey uzun uzun uzatacağım.
Vallahi.
Öyle severim. Dışarıda çıkıyorlar da iyi sarı sarı değil sarılar yani. Sevmiyorum.
Yeşillik yok onda. Yeşillik yiyecek mi hayvanlar?
Bir soğan. Ha vereceğim sandınız diyorlar. Yetime verilmez ki versek soğanı.
Bu ekmek şeymiş, bu ekmeği sertleşmiş.
Oradan alır.
Ya. Köpekler nasıl ekmek lazım istiyor. Al Mehmet sen de.
Mehmet'inki ama Mehmet'inki bak hele.
He, o yumuşak o. Şöyle bir ekmeğe bir dürüm bağlayayım bak.
Mehmet bana soydurmadın hep oraya kabuk.
İnce çırpayım.
Ben dürüm mü Mehmet sana?
Dur bak. Gelin beraber yiyelim. Arkadaşlar. Boğazımızdan geçmez.
Mehmet de bize bana yardım etti. Elinde yaralamış.
Şeye mi tahtaya mı taktı ki?
Var mı? Çok mu? Çivi mi işitti ne?
Şurayı şöyle.
Ama ben sana dedim değil mi? Ne?
Olsun.
Ver dedim.
Elini yaralan yiyelim dedi.
Heh. Koy kese dedim değil mi?
Aynen.
Mehmet soğan da koyayım mı içine?
Koy koy.
Seven mi benim gibi?
Soğan sorum ya.
Soğansız bir şey olur mu ya?
Vallahi soğan. Yemeğin tadı.
He.
Yüksel bir daha soğan ver istersen.
Olsun yeter.
Bir daha koy.
Olsun.
Hı.
Mehmet acı istiyorsan bir de içine biber doğrar mı?
Doğru bak.
Biber doğralım bir tane.
Heh.
Acıysa yemezsen sonra. Bir bakın bak.
Pek macı ki, ha Mehmet'im. Şöyle sıktı da nasıl kokuyor biber de. Ay Yüksel.
<clears throat> Yo iyi.
Acı mı? Mağarasında. Yok enişte dedim.
Acı. Pek acı değil de iyi.
Leyla yemek pişirdi, yemeğe boş ver dedi. Cansu.
Evet, yoğurtlu cevap pilav pişirim yerim dediydim.
Cansu da annesiyle gitti. Onu soracaksanız.
Hı. Öyle.
Hasan Gül'le düğünde bugün.
Kes bıçağını. Hı, kesim var bıçakta, kör gibi.
Ana.
Vallahi.
Yükseliyor.
Bir ben kesim mi?
Kesin.
Kestin mi?
Bir tane de sarımsak.
Evet. Koparayım Mehmet'im. Tamam. Bıçak kör olmuş bıçak.
Olmadı. Olmadı bir sarımsak daha olsun.
Çay koydun mu Yüksel?
Bugün de gruptaki arkadaşların yorumlarını çoğunu okuyamadım.
Gel.
Daha orada.
Öyle attım. Hadi kuzum hadi.
Ne diyorsun sen? Leyla? Hı?
Kime diyorsun Yüksel?
Şimdi mi?
Yok yok kediye diyorum.
Aha.
Somun indirdim aşağı da o da buradaymış.
Salatalık da bir. O da koyu salatalık biliyor musun bak?
Allah keşke ekmeseydim, ayaklarımı yaratmasaydım.
Ben arada soracağım böyle iş göreceğim ne?
Ya.
Bana ne ya? Ben karıma ben başta ektireceğim. Hiç aklın yok senin de.
Tamam Mehmet etme. Bismillahirrahmanirrahim. Ayağıma elimi kırıp düşmesin. Ne bak hele.
Pis, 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 pis. Çık hadi canım.
Domates doğrasana şöyle. Dilimle bakayım.
Ha.
Salatalığında da çiçeği götünde duruyor. Bakın bir. Koku güzel valla.
Vallahi bu sera şeyler biliyor musun? Domatesçi.
Ee?
Aman.
Güzel domates gerçek aldığımdan bu bak.
Hmm.
Doğru mu? İnsan doğru.
Mehmet.
Mehmet nasıl? Çok dökme.
Hı.
Güzel.
Hı.
Hı.
Mehmet benim mi domates de?
Yok sen.
Maya hoşu bari.
Ne mi? Ne?
Bize afiyet olsun. Çayda görüşürüz arkadaşlar. Anam bir de kahve adam lazım.
Ne istiyor bu? Evet.
İşte nasıl?
Evet arkadaşlar. Arasızlık sorunmuş iş bana kaldı.
Vallahi zor.
Çayı getir yüksel, çayı kaynat yüksel.
Ne diyeceğim?
Tavaları sal yüksel. Tavaları gör yüksel.
Niye?
Ağrı süpür yüksel.
Nasıl yoluyordu ne? Ediyordum vallahi. Her şeyinizi yapıyordum güzel gümüş gibi. Ben de acıyorum yapamayınca.
<clears throat> İyi ki bulaşığı yıka yüksel demiyorlar.
Gelinim var ya.
Çamaşırını da yıkıyordum.
Olmayınca ne mi?
He, olmasa değil mi?
Olmasa direkt ne öreceğini yapamayınca.
Bana da atıyor Mehmet.
Bir atmam şey.
Vay aslanım görüyor musun lan?
Bıraktım şeker.
Şeker içiyorsun ya.
Vallahi Mehmet bizden akıllı.
Ben şeker kullanmıyorum.
Zira ki çara içiyor, şekersiz çay içiyor.
Ama bir de ciğere bıraktım. Ciğere <laughs> seviyor musun?
Öğlene kadar gidelim.
Ha. Ölene kadar diyor.
Öğlen adası öğlen geçti.
Sultan, Mehmet ölene kadar çara içeceğimiş.
Öğlene kadar.
Baban kızmıyor mu ciğere içtiğine?
Yok.
Alıştı karı, ne örecek?
Ben tütün kullanıyorum işte.
Ha. Havada bulanıyor, bir dönüyor. <laughs>
Yağacak Kolayını bulamadı.
İyi bir yağmadı.
Dün Nevşehir'e tolu yağmış, tolu yağmış diyorlar.
Bu ne yapar? Şu ceylan saatimi ki ben de şey
Hangisi Mehmet? He, Ceylan saatimiz.
Yozgat'a falan bayağı bir
belli.
Bu yana çok yağmış.
köprülerine uçurmuş, çok yağmur yağmış.
Koyunun var ya ondan ne?
Eskiden atalarımız dedi bu ya bizim bura bu yağmurdan fayda olmaz derlerdi.
Ama ne? Hara
Ya tolu yağar ya deri yağar derlerdi.
bahara.
Bu da bunlar kabarmış o da.
Kabarmış mı?
İçi. Ana çekmiş.
Siz niye dışarı çıkarmadınız onu?
Sizinki nerede ya? Ha dışarıda le.
Dışarıda.
Saat değil mi?
He?
Bizimkileri ezelden aldık o. Önce değil ki.
He.
Öyle demirlerin içine bunlar ki dışarıda.
Ha.
Sen de dışarı çıkaracaksın.
Sonra yapıyoruz evi. Sonra yapılanlar öyle.
He.
Sen
Yonda yapılanlar böyle, sonra yapılanlar öyle.
He. Tavuğumuz da gelmiş bak.
Yanında götürmem ben.
oturuyorum da durma hemen.
Çay içtin mi kişiler?
Ondan sonra ne iş görecek?
Oraya otunu kazıyalım, yok atalım.
Orayı kazıyalım.
Yarın da toplayalım yakayalım. İyice az az.
Temiz.
Kurutlayalım öyle. Zaten yok.
Kurtlayayım derken hani beraber görecek gibi diyor. Ne?
Ben de yapayım vallahi yaparım <laughs> vallahi da yapayım şey yapmak olur.
<laughs>
Kazamam mı kazarım keserim ama.
Kazanacağım da sen
He onun için.
İnişti.
akıllıdın.
Dursam da umudum yok keçi olmuyor.
Lafımı kestim de, lafını kestim de.
Bak şey konuşma.
Hala
Video çekiyor ama akıllı konuş.
Leyla halamına, Leyla halamına sen nasıl buldunuz ki? Birbirinizi.
Birbirimize.
Vallahi.
Leyla'yla Mecnun'uk biz.
Yolma tarlasında.
Vallahi diyorum bu.
Allah.
Nasıl hiç dövüşmüyorsunuz, çekişmiyorsunuz.
Yolma tarlasında yolma olduk, birbirimize aşık olduk. He.
Vallahi.
İyi mi?
Vallahi.
Ben uygunum böyle ben.
Esas ya. Birbirinize iyi bulmuşsunuz. Bak.
Birbirini bulmazsan geçinmez zaten Mehmet.
Neyse.
Ya ikiniz de deli olacaksın ya da ikiniz de akıllı olacak. Evlendin mi? Biri akıllı biri deli olursa geçim olmaz.
Ben hiç evlenmekte düşünmüyorum.
Boş ver evliliği ya.
Sen isteme ya, evliliği ne yapacaksın sen? Sen böyle iyi iş gez.
Mıh, Mıhtat
Katıyorum yüksel.
At bak. Çayda bari az koydu ya nasıl?
evlenmiş de.
Tatlı giderler.
He. Bende kimse yoktu, yalnız çay az koydum.
Yeter yeter.
Leyla olsa doldurdu bu.
Mehmet'in ikimize yeter inşallah.
Tamam ben içmiyorum var şu son benimki. Şuraya yaslanayım bir içeyim bari çay. Yorgunluk çayını bir içeyim.
Şu tahta neye?
Ağzı bitirdim maşallah.
Bu da masa.
Onun üstünde sana çay kaynatacağım, koyacağım Mehmet.
Bilim adım Emre. Şunu azıcık yaslanayım bakalım Mehmet.
Yastan yastan sen ondan iyi.
Şirkete yatma.
Bunları sersek iyi olur da. Yok.
Hava şunları var kaldı.
Sen bu balkonu ama havanın da güzel olmuyor ki. Bakıyorsun yağıyor.
Yağdı mı geri toplayacağım.
Yağsa söz toplayacağım.
Onun ucunu işte iyice dur bakalım.
Kaç 27 ili uyarıyordu şeyi. Meteoroloji.
Ha.
Sağanak yağışlıymış.
İyi bir sersek balkona.
Vallahi Yozgat'a kaç dakika diyordu? 15 dakika mı yağmış?
5 dakika mı 15 dakika mı?
5 dakika mı? 15 dakika mı dedi.
He.
Silsili götürmüş.
Bizim buralarda yağsa bizim buraların yerlerin çoğu da taş çamur.
Uçar.
Sizin var ya, balkon bizimkinden iyi.
Betona. <coughs> Beton arma yok.
Bizdeki büyük.
Bizimki de büyük de bir de direk var ya kocaman.
He.
Ha.
Onu kaldıracağım. Nasıl büyük oluyor.
O zaman iyi olur. Bizim de orayı değil. Yağmurla yardım iyi olmalı içine giriyor. Şurayla şura bir şey olsa teras gibi.
Bizim evin dışı geri bozuldu. Ona çiğdecek. Oralar kazınacak.
Oralar kavlamış giriyor. Yüksel dökülüyor oralar tıpır tıpır anne.
Ne diyor mu?
Yüzü çürümüş herhalde.
Yüzü değil tabandan taban eski su var ya atıyor, pişmiyor.
Hmm.
Oraya geri kazınacak.
Şurayı var ya kapatacağım şöyle gölgelik olur. Şöyle bir o avret var ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar abone olur olsun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
İlan.
Hayırlı günleriniz olsun. Hadi bacılarım.
Yüksel'in grubunda kalın.
Gözlerinizden öpün.
Buradan bütün gruplara selam olsun.
Şurada ilacı da ilaçlamadık oraları biliyor musun? İlaç getirdik de.
Başlama ya.
İşmem.